Beyaz Ana Haber devam ediyor. Mecliste devam eden bütçe görüşmelerinde bu kez AK Parti ve DEM Parti karşı karşıya geldi. AK Parti Kars Milletvekili Adem Çalkın'ın Kürt sorunuyla ilgili sözleri DEM Partili vekilleri rahatsız etti. Çalkın, Kürt meselesi AK Parti döneminde çözüme kavuştu dedi ve DEM Parti'nin Kürtleri istismar ettiğini söyledi. Meclis kürsüsünden birlik ve beraberlik çağrısı yapan AK Partili Çalkın, Demli vekiller arasında zaman zaman gergin anlar da yaşandı.
Kürt meselesi yoktur ifadesi kötü niyetli birileri tarafından da çarpıtılmaktadır. Biz bu meseleye inkarcı bir bakış açısıyla asla bakmadık. Dolayısıyla bizim açımızdan ülkemizde Kürt meselesi yoktur. Çünkü bu mesele AK Parti döneminde çözüme kavuşturulmuştur.
Kürt sorunu yoktur diye kırk kere de burada tekrar etseniz Kürt sorunu vardır.
Mecliste tansiyon yükseldi. AK Parti Kars Milletvekili Adem Çalkın'ın Kürt sorunuyla ilgili sözleri DEM Parti'yi rahatsız etti.
Aziz milletimizi görüşü, inancı ve kökeni üzerinden imtihan etmek büyük bir akıl tutulmasıdır. Ne yazık ki bugün Kürtlerin sözde temsilcileri yıllarca Kürtlerin varlığını inkar edenlerle omuz omuzadır.
Bütçe görüşmelerinin devam ettiği mecliste söz alan AK Partili Adem Çalkın sözlerine Kürtlerle Türklerin binlerce yıldır kader birliği yaptığını anlatarak başladı.
Tarihte ne zaman Türkler ve Kürtler bir araya geldiyse o zaman kuruldu cihana nam salan büyük devletler. Kürtler Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda aktif rol oynamışlardır. Bu kadim toprakların asli ve onurlu haklarıdır. Kürtlerin ülkesi ve ana vatanı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu yol ve kader birliği bin yıldır devam ediyor.
Sözü tek parti dönemine getiren Çalkın konuşmasında birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Bir dönem egemen olan tek tipçi, baskıcı, ötekileştirici yönetim Kürtlerin varlığını amasız, fakatsız inkar etmiştir. Ülkemizde özellikle Müslüman kimliği ve Kürtler büyük, büyük zorluklar yaşamıştır. Uygulanan politikalar yüzünden zulüm uzun yıllar devam etmiştir. Bilinmelidir ki ayrılık tohumlarının ekildiği topraklarda kin ve nefret çıkar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır.
AK Partili vekilin bu birlik ve beraberlik çağrısı nedendir bilinmez ama DEM Partilileri rahatsız etti. Demliler Çalkın'ın konuşmasını engellemek için sürekli sözlü sataşmada bulundu.
DEM Partili siyaset, siyasetçiler ve destekçileri K C K, P K K ve P Y D'nin gölgesini terk etmelidir.
Terörü ve uzantılarını desteklemek siyasetin alanını daraltmaktadır. Örgüt, yurt, bak şurayı dinle, seni ilgilendiriyor. yirmi üç yıldır Kürtlerin istismar edilmesinin karşısında dimdik durduk. P K K ve onun işbirlikçileri Kürtlerin yakasından ellerini çekmelidir. Kürtlerin bu istismardan kurtarmak siyasetin ve siyasetçilerin görevidir. Kürt gençlerine A B D'nin savaşçısı olmayı layık görenler, Suriye halkından çalınan petrolün bekçiliğini yapma vazifesi biçenler iyi bilsin ki Kürtlerin Suriye'de, Irak'ta ve hiçbir yerde dostu Amerika değildir. Dostu da hamisi de Türkiye Cumhuriyeti'dir. Lideri de Serok'u da Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Buna hakkınız yok. Önce kayyımlara karşı çıkacaksınız.
AK Parti ve M H P sıraları da alkışlarla Kars Milletvekili Adem Çalkın'a destek verdi. Çalkın yaptığı konuşmada M H P lideri Devlet Bahçeli'nin meclis kürsüsünden yaptığı tarihi çağrıyı da hatırlattı.
Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı çağrı oldukça önemlidir. Bu çağrıya akademisyenlerin, S T K'ların, aydınlarımızın ve siyasetçilerin duyarsız kalmaması ve gereken desteği vermesi gerekmektedir. Artık yeni bir döneme girmiş bulunmaktayız.
Ve bu akşam da Beyaz Ana Haber'i noktalıyoruz efendim. Hafta başında umarız güzel ve iyi haberlerle görüşmek üzere diyelim. Mutlu akşamlar efendim, mutlu hafta sonları.